Herkese selam arkadaşlar. Gününüz güzel olsun inşallah. Arkadaşlar geçen gün bahsetmiş olduğum bir videom vardı. CoinMarketCap hakkında bir video yapmıştım. Bunlar içerisinde airdroplar kazanabileceğiniz, öğren kazan dediğimiz elmas ödülleri, yani CoinMarketCap ile ilgili bu elmas ödülleri kazanabileceğiniz ödüller hakkında bilgi vermiştim. Arkadaşlar ben 5 tanesine katılabildim. Bir tanesinden kazandım şu an. Diğerlerinden mesela şundan kaybetmişim. Bir sonrakine diyor. Ben mesela şuna da bakalım, MetaSoccer'a. Bakalım kazanmış mıyım? Kaybetmişim. Gördüğünüz üzere. Kazanmak peki nasıl oluyor? Onu anlatayım. Arkadaşlar kazanmak şöyle. Ben buraya girdim mesela. Girdikten sonra kendim bir ankete katıldım. Bu anketi yaptıktan sonra şu görmüş olduğunuz adresimi yazdım. Yazdıktan sonra da zaten bekledim. Sonrasında zaten bir iki gün sonra girdiğimde de kazandığımı gördüm arkadaşlar. Bolt adresimi verdim. 10 Haziran'da verecekler, dağıtacaklarını söylüyorlar. Web sitesine buradan giriş yapabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Topluluklarını buradan görebilirsiniz. Twitter adreslerini medium.com'da da var. Sohbet Discord'da görebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Discord'da da ödülleri oluyor arkadaşlar. Discord'ları kaçırmayın bence. Discord'larda güzel şeyler yapılıyor. Herkesten önce haberiniz olur. Daha da uygun ödüller verilebiliyor. Kendi içinde ödül alabiliyorsunuz, kazanabiliyorsunuz. Level'ları var, level atlayabiliyorsunuz. Level atladıkça da size farklı farklı Discord içerisinde görevler verebiliyorlar. Oyunun Fruity Dino'nun oyunun kendi ana sayfasıdır arkadaşlar bu. Yine buradan şu web sitesi üzerinden katılabilirsiniz. Burada ne yapmak istedikleri, bütün yol haritaları, her şey detaylı olarak verilmiş. Ne kadar totalde işte FD token'ı olduğunu gösteriyor burada detaylı olarak. Yol haritasını da söylüyor. Güzel bir uygulama. Katılın, kaçırmayın derim. Burada ücretsiz airdropları mutlaka arkadaşlar katılım sağlayın. Kazancınız artar. Yani bundan şöyle söyleyeyim. Ben de şu anda işsizim, çalışmıyorum. Bundan kazancımı kazanmaya çalışıyorum. Elde etmeye çalışıyorum. Ve sizlere video çekiyorum. Sizler de kazanın istiyorum açıkçası. Arkadaşlar bu şekilde bana sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yine YouTube YouTube hesabımın içerisinden olur. Kripto borsası Telegram grubunu kurdum. Kurmamın tek sebebi orada burada YouTube'da sürekli yazıp, yani yorumlara yazıp da uğraşmayın. Direkt oradan bağlanarak bana sorular sorabilirsiniz. Oradaki arkadaşlara da sorular sorabilirsiniz. Her şeyi bileceğim diye bir şey yok, bir kaydı yok. Ben bilmem, diğer arkadaşlar bilir. O arkadaşlar da yine size yardımcı olacaklardır. İlk başlıyorsanız eğer bu videoları dikkate alın derim açıkçası. Arkadaşlar elmas ödülleriniz var. Bu elmas ödülleriyle NFT alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben de şu anda 10 tane elmas ödülü var. Şu anda burada da bir elmas ödüllerinde de şu anda hepsi satılmış. Bakın görüyorsunuz zaten 1500, 2000. Henüz bir elmas ödülü yok. Yani başlar inşallah. Başlarsa da zaten bu konu hakkında sizi bilgilendireceğim. CoinMarketCap'i takip ederseniz kazanırsınız arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani ürünlerde ücretsiz airdropları takip edin. Mutlaka bir şeyler çıkacaktır size. Arkadaşlar bir de size söylemek istediğim bir şu var. Howrare.is droplar var. Bu drop adresinde de yine arkadaşlar şöyle Discord hesaplarına katılıp Twitter hesaplarından takip etmeniz isteniyor. Twitter hesaplarından takip edip oradaki işte alıntıları yapıştırmanız isteniyor. Mesela şöyle. Mesela şunları alıntılamışlar arkadaşlar. Buraya koymuşlar. Burada sizden bazen bunları istiyorlar. Like at, işte iki arkadaşını etiketle, beni takip et şeklinde. Takip ettikten sonra da burada paylaşıyorlar kimin kazandığını. Onlara özel mesaj atıp özel mesajla beraber wallet adreslerine ücretsiz işte sol gönderebiliyorlar. Bunlar solla çalışıyorlar belli zaten. Sol Samurai yazmışlar. Sol gönderebilirler. NFT gönderebilirler. Bunları satışa dökerek dolar kazanabilirsiniz. Binlerce dolar kazananlar var bundan, bu işten. Ben istiyorum ki şu anda ülkemizin durumunu biliyorsunuz, halini biliyorsunuz. Yani maddi yönden gerçekten herkes sıkıntıda. En azından buralardan kazanalım. Birlikte kazanmış olalım. Ben burada Türk ismini görmek daha çok isterim açıkçası. Yabancı isimleri görmektense Türk ismi görmek bana daha da keyif veriyor. Burayı da takip edersiniz arkadaşlar. Ben yine sizlere oldukça göndereceğim. Detaylı olarak bilgi vereceğim. Herkese teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi günler diliyorum. Kanalımı nacizane takip etmeyi unutmayın. Beğen butonuna basarak bana destek olmayı isterseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz bildirim çanını açın lütfen. Sürekli çekmiyorum video ama bundan sonra muhtemelen daha fazla video çekeceğim.
Daha fazla video çekerek sizlere de kendime de destek olmaya çalışacağım. Araştırıyorum. Araştırdıkça da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.